Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Aklınızdaki kişi şu an sizin neyi bilmenizi isterdi? Bilmenizi istediklerine bakacağız. Abone olabilirsiniz. Abone değilseniz beğenebilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Destekleriniz için destek önemli. Beğenileriniz, abonelikleriniz gerçekten önemli. Çok mutlu olurum. Gerçekten çok motive edici. Yaptığınız işin takdir edilmesi değil mi? Son derece değerli. Evet, uzatmadan hemen başlayalım. Neyi bilmenizi istermiş aklınızdaki kişi? Her videoda söylemeye çalışıyorum. Nötr olmaya çalışalım arkadaşlar. İşte fikir mümkün olduğunca, bu biraz zor ama beyan etmemeye veya düşünmemeye, şunu düşünüyordur, bunu düşünüyordur veya bunu istiyordur, şunu istiyordur demeden temizleyip enerjimizi mümkün olduğunca relax, nötr. <laughs> Evet, hadi bakalım. Önce kendi günceli artık biliyorsunuz. Kaygılıyım dedi. Eyvah, <laughs> ne olmuş? Üçüncü çakra. Zafer. Değer kapısı. Bahçe ve kapı. Şimdi burada kendi günceline baktığım zaman bir başarı durumundan bahsediyor. Yani maddiyat sorunu var sanki. Maddiyatla ilgili istediği gelire sahip değildir. Beklentisi vardır. Bir durum bekliyor sanki. Bir kapı açılmasını bekliyor. İş değiştiren vardır, iş başvurusu yapan veya işte toplu bir para beklentisi vardır. Başarılı olmak istiyorum diyor. Şu an diyor, anlık enerjiye baktığım zaman ben başarılı olmak, her konuda başarılı olmak istiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Fakat kaygılarım var. Bu benim özgüvenimi zedeliyor. Çok kaygılıyım. Olur mu olmaz mı? Biraz umutsuzum da. Öğrenilmiş çaresizlik durumu varsa bu kişide arkadaşlar, yani geçmiş tecrübelerinde parayla ilgili sorunlar yaşamışsa, işle ilgili sorunlar yaşamışsa veya kayıplar yaşamışsa hayatında biraz kaygılıyım ama yine beklemekten de vazgeçmiyorum. Ne olursa olsun başarılı olacağım. Hayatta ben de kazanacağım. Hayat seni yeneceğim diyen <laughs> birisi var. Bakalım sizinle ilgili tam şu an anlık enerji ne durumda? Sen benim sevgi meleğimsin, sevgi pıtırcığımsın diyor bu kişi. Ama of, dördüncü çakra. Biraz kalbi kararmış bu kişinin arkadaşlar. Evet, sevgi meleğimsin ama mutlu aile, topluluk, ya Evet. Kararsızlık. Şu topluluk çevresindeki insanlar var ya. Eyvah eyvah. Yani sizin hem cinsiniz çok fazla çevresinde kişi olabilir. Veya burada iyi gelmeyen bir topluluk var. Resme bakmayın siz. Yani bu kişiyi sizin arkadaş grubunuzdan olabilir, kendi arkadaş grubundan, sosyal çevresinden, iş arkadaşı bile olabilir. Olumsuz yönde etkileyen, özellikle sizinle ilgili o kafasını karıştıran birileri var. Veya böyle kendi kalp çakrası bakın tıkalı sanki. Kalp çakrasıyla ilgili sorunlar var. Fakat sen bir meleksin diye açtı. Evet, çok masumsunuz. Kalbiniz elinizde bekliyorsunuz. Eril dişil hiç fark etmez. Siz onu duygusal olarak tamamlayan gerçek ailesi veya zaten ailesinizdir. Ailem sensin diyor. Seninle hayallerim var diyor. Burada fakat kalbini karartan çok istisna bazı arkadaşlarım için aile engeli olanlar da var. Kalbini karartan etrafında kişiler var. Etrafında sizinle ilgili demoralize eden, farkında olmadan sizi tanımaları gerekmiyor arkadaşlar. Mesela bu kişinin etrafında çok fazla erilse dişil enerji vardır, dişilse eril enerji vardır. Kafa karışıklığına yol açıyor bu kişiler ve acabaları var. Yani sizinle olan durum şu an karanlık. Siz sevgi meleğisiniz ama karanlık bir yol gibi veya alternatiflerim vardır. Acaba bu tarafa mı gitsem bu tarafa mı? Şu kişiler kafasını karıştırıyor. Fakat sizin etkiniz hepsinin üstünde. Güç kaynağı sizsiniz bu kişinin. Evet. Neyi bilmenizi istermiş? Zamansızdır ve her ilişki tipine uygundur videolar arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Berabersinizdir. Yine ailesinizdir. Aynı şekilde alabilirsiniz. Evet, neyi bilmenizi istermiş? Bu son zamanlarda çok geliyor. Bakmakla sorumlu olduğu kişiler çok mu fazla bu kişinin arkadaşlar? Veya ailevi sorumlulukları. Evet, ölü taklidi çıktı yine. Neyi bilmenizi istermiş? Evet, bilinç altında böyle gergin birisi var arkadaşlar. İletişim kurmak istiyor, anlık tepki vermek istiyor. Belki bu engellerden dolayı, belki aranızdaki işte ayrılık yaşadıysanız o durumdan dolayı biraz iletişim isteği var ama gergin. Ölü taklidi yapıyor o yüzden. Hani adım atmaktansa hiç atmayayım mantığı da olabilir burada. Şimdi bakacağız. Neyi bilmenizi istermiş? Burçlardan bahsedeyim. Başak burada. Yay burada. Balık, akrep, yengeç. Özellikle yengeç burada diyebiliriz. Aslan burada. Terazi burada. Geri planda. Evet. Çıngırak.
Değnek. Güzel. Neyi bilmenizi istermiş? Avcı, of, av, avcı. Şu kupa kraliçesini görünce zaten direkt ateş. Zaman ustası. Beklemek. Yani bekle beni diyor veya siz onu çok beklediğiniz artık zamanı geldi diyen de birisi olabilir. Şimdi yoruma göre onu bakacağız. Burada çünkü bir eylem kartlarını da aldım ben. Zaman ustası, bakın çok beklenilmiş veya artık çok gergin enerjiler var. Bekleyeyim mi diyen birisi var. Aşk, şu ikisini göstermek istiyorum bakın. Ateş ve aşk kartlarını verdi. Yanan birisi var net olarak. Gördük mü? Zamanı geldi diyor aslında arkadaşlar. Fakat burada bir şeyler var. Ya bu kişi nedense ya birbirinizle ilgili güven sorunları yaşamışsınız arkadaşlar. Yani güven sarsılmış iki taraflı olarak. Yani evet çok istiyorum ama böyle sürekli bir sorgulama var kafasında. Olur mu? Evet. Kafası karışık ki belli. Bu şu an kafası karışık ve bundan ama çıkmayı istiyor. Bekleniyorsa bekleme sürecinden çıkmak istiyor bu kişi. Neyi bilmenizi istermiş? Net cevaplar alacağım. Ben seninle birleşmek istiyorum. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Ayrıysanız tekrar bir araya. Artık zamanı gelmedi mi? Somut adımlarla gelmek istiyorum. Sana, sen bir meleksin. Sana somut adımlarla gelmek istiyorum. Zamanı geldi. Bunun da farkındayım. Çıngırak var burada. Haber, zil. Zil çaldı artık. Yani daha fazla geciktirecek bir durum yok. Çünkü aşık olduğumu fark ettim veya yani seninle mutlu olacağımı biliyorum. Somut adım atmam gerektiğini biliyorum. Sen de bunu bil. Artık vakti geldi. Yani şunu unutma. Her ne olursa olsun sana senin istediğin gibi net adımlarla gelmek veya berabersinizdir. Maddi sorunlar vardır. Ayrıl barış ilişkiniz vardır. Kendinize göre alın. Net, tam olarak gelmek istiyorum. Bunun için çaba gösteriyorum belki de. Zamanı geldi, yaklaşıyor ya da bunu bil diyor. Sen bir meleksin dedi zaten. Fakat işte fakatlar var ya, sorumluluklarım o kadar ağır ki, kalbimi karartan o kadar durum var ki. Evet, sana bir hızlı bir adım atmak istiyorum.
Ancak bazen bu sizin sorumluluklarınız da olabilir arkadaşlar. Aranızda üçüncü kişi engelleri varsa ki var burada yine. Burada topluluk kartını vermişti. Engeller var. Bunlar belki de bu kişinin hareketini kısıtlıyor. Ama ben burada şey aldım arkadaşlar. Gerçekten ağır sorumlulukları var bu kişinin. Ailesiyle ilgili sorumluluklar olabilir. Maddiyatla ilgili sorumlulukları olabilir. Bazen şurada hastalık kartıdır. Hasta olabilir evinde. Ve adım atmak istesem de sorumluluklarım çok fazla. Acaba böyle bir yanılır mıyım? Belki sizin sorumluluklarınız çok fazla. Yanlış zaman olur mu? Şunu da soralım. Hadi bakalım bir soralım. Neden aldanmaktan korkuyor bu kişi? <laughs> Aşıklar kartını verdi. Şimdi ben diyor duygularım var. Acaba sen bana karşılık verir misin? Dediğim gibi bazı arkadaşlarım için çok fazla güven sorunları yaşanmış. Ayrıl barış ilişkiler olmuş. Belki hayatınızda birisi var diye şüpheleniyor. Belki gerçekten yani acaba olur mu? Doğru kişi mi? Doğru kişi aslında sizsiniz ama melek olduğunuzdan bahsetti. Fakat yani bu sorumluluğu alabilir miyim diyenler de var. Yani şurada evet ben seni istiyorum. Bunu bilmeni, sorumluluklarım da çok fazla. Senin sorumluluğunu da alabilir miyim? Bir adım attığım zaman bu aşkın sorumluluğunu alabilir miyim? Çok istiyorum. Zamanı da geldi. Bundan bahsediyor. Ya da dediğim gibi kendi ağır sorumlulukları var. Daha çok o enerjiyi aldım ben. Yani aranızda engeller var. Bu yükü kaldırabilir miyim diyen birisi var. Şimdi şurası enteresan. Neyi bilmenizi? Ya bu kişi avcı. Hep söylüyorum av, avcı. Bu kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Yani size odaklanmış birisi var burada. Sizi kaybetmek istemeyen. Siz başarı olarak görüyor. Siz de başarı kriterlerinden biri. Bunu yanlış algılamayın. Siz onun gözünde çok değerlisiniz. Fakat şunu avcılık durumu şu. Neyi kaybetmek istemiyor? Kupa kraliçesi. Siz belli ki ya yakın bir süreçte veya zaten o şekildesiniz. Hayata bakış açınız. Böyle onu karşılıksız sanki sevmişsiniz. Aşkınızı ilginize almış. O sizden beslenen birisi. Bu besini kaybetmek istemiyor. Siz onun için hani hep söylüyorum ya, bunu da yanlış anlama. İhtiyaçsınız. Hava gibi, su gibi. Fakat bu durumun sorumluluğu, bakın sorumluluk olayı çok kafasını karıştırıyor. Acaba alabilir miyim? Bir aile sorumluluğunu alabilir miyim? Veya tekrar söylüyorum, ailesi vardır, engelleriniz vardır. Bu engeller içinde senin sorumluluğunu da alabilir miyim? Ama net biliyorum ki sen de bil, ben seni kaybetmek istemiyorum. Senin sevgine, ilgine muhtacım diyen birisi var burada. Evet.
Şanslı. Şimdi burada değnek yedilisini verdi. Biraz savunmaya geçmiş birisi olabilir. Biraz işte şu çevresinden dolayı veya sizin çevrenizden dolayı kendini geri çekmiş. Siz de belki kendinizi geri çektiniz ama uzak kaldığınız süreçte daha da çok veya siz mesafe koyduysanız bu o kişinin aşkını daha da körüklemiş sanki, yanan birisi var. Bakın ateş, ateş içinde yanıyorum. Yoğun bir tutkudan da bahseder. Şanslı zamanı bekliyorum diyor. Şanslı zamanı bekliyorum. Sen uzaklaştıkça sana olan ilgim, sana olan ihtiyacım belki de daha da arttı. Fakat burada maddi konular, çevresinden işte maddi bağı olan veya işte bu kişiyi yanlış yönlendiren birileri var ve bundan dolayı belki kendini geri çekmiş, bundan bahsediyor. Ama şu an seni çok özlüyorum diyen, uzaksanız özellikle birisi var. Burada ya bir zamana bırakma, her şeye söyledi, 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 bekleme kartını verdi. Karma, aranızdaki durum kararsızlık kartını verdi. Zamana bırakma. Ben zamana bırakılmış, artık hareketlenmesi gerekir diye aldım. Fakat burada net olarak şunu verdi arkadaşlar, bu kartlar boşuna değil. Kafam karışık diyor. Şu an ölü taklidi yapıyor muhtemelen veya aktifse, belli belirsiz iletişim varsa bile bunu yapmayı düşünüyor. Çok istisna, bazıları için işte ailesinde hasta olanlar vardır, sorumlulukları vardır. Zamana bırakmakla ilgili bir durum, konu geldi burada. Rumi'ye zaten soracağım. Hatta bunu soralım Rumi'ye. Çünkü burada da bekleme kartını verdi. Kendi bile hasta olabilir arkadaşlar. Hayatta her şey var değil mi? Burada ne demek istedi? Bakın dinarların süvarisi ya size çok net gelmek istiyor. Böyle pürüzsüz, sorunsuz, tam olarak kendini ispat etmek istiyor size. Bakın ama şu an sanki bunu yapacak, evet çok acı çekiyorum diyor. Bunu yapamadığım için çok acı çekiyorum. Burada emek harcadığım başka bir alan daha var diyor. Bakın maddi bağının olduğu başka bir yer daha olabilir. Şu an çok acı çeksem de sana somut adımlarla gelmem gerekir. Emeklerimi heba etmek de istemiyorum. O yüzden kafam karışık. Emek harcadığı başka bir yer var. Aile, çevre, iş. Arkadaşlar bir seçim yapması gerekiyor sanki. Bundan dolayı kafası karışık. Yani neden zamana bırakma gibi bir eylemin var dedim. Bunu söyledi. Sana net gelmek istiyorum. Gelemedikçe geceleri uyku gözüme girmiyor. Bu durumu çok düşünüyorum ama biliyorum sana gelmem için başka bir yeri terk etmem gerekiyor. Başka birilerini karşıma almam gerekiyor. Bu yüzden kafam hala karışık. Evet, bunu bilmenizi istermiş. Netleşecek mi? Ona ayrı kart almayacağım. 3 tane kart alacağım. Ne diyecek Rumi? Alt yazılarını okuyacağım. Ha, size de bir kart alacaktık. Evet.
Çok korkuları var ya bu kişinin. Gücünü kaybetmekten mi? Sahip olduklarını kaybetmekten. Evet, şu an karşınızda olsa bir seçim yapmam gerekse, bakın arkadaşlar cümleyi tamamlamadım bile, o kadar net ki. Burada söylediğim aynı şeyi bu kart tekrar ediyor. Seçim, yani bir yere bırakıp bir yere size gelmesi gerekiyor. Tercih yapması gereken bir durum var. Şurada ondan bahsetmiştim. Aynı şeyi zaten söylüyor. Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Çok istiyorum diyor. Yapabilir mi? Bu kısma da emek harcanmış. Dediğim gibi çevresi, ailesi, arkadaşı. Yani aşıklar kartı da bir seçim kartıdır aslında. Evet. Çok istisna üçüncü kişiler vardır hayatında. Kadehlerin dörtlüsü. Çok acı çekiyorum dedi. Kılıçların beşlisi. Acı da acı. Dinarların onlusu. Aile kartını verdi arkadaşlar. Ateşin ya acı, çok acı çektik. Ben çok acı çekiyorum ama biliyorum ki bu acılarla olgunlaşacağız. Bu acılarla yeni bir kişi olacağız. Belki de çok acı çekiyorum dedi şu anda. Yürek acısı gibi. Elimden bir şey gelmiyor. Evet biliyorum sen bana fedakarlık yaptın. Evet senin istediğin gibi gelemedim. Aslında ben kendimi bıçakladım. Kendim acı çekiyorum şu anda. Biliyorum bir gün tamamlanacağız. Yani bu acılar da aşka dair diyen edebiyat yapan birisi geldi karşımıza. <clears throat> Size tavsiye, yani buradan ben açıkçası biraz daha net bir şey bekliyordum. Çok net vermedi. Değneklerin onlusu. Nemrut benzeri kendin alevlerinden kurtul. Kendinin, ay kendin diyorum. Arkadaşlar yani bu nedir biliyor musunuz? Değneklerin onlusu büyük yük demektir. Bu durumu çok büyük ettiniz. Hayatınızın odak noktası. Hep bununla ilgili kartlar geliyor ama gerçekten bu şekilde. Hayatınızın odak noktası bu durum mu oldu? Lütfen bunu yapmayın ve kendi kendinizi yakarsınız. O kişiye değil. Evet o kişi de yanıyor veya acı çekiyor ama o durum o kişiyi ilgilendirir. Herkes kendinden sorumlu değil mi? Siz kendinizi yakıyorsunuz diyor. Bunu yapmayın dedi. Tabii ki bir kart da artık klasikleşti. Tek kart yetmiyor. <laughs> Dinarların ikilisi geldi. Boş verin ya. Yani idare edin. Yani hayatla ilgili bir denge kurun bakın. Belki maddi kayıplarınız oluyor. Belki ailenizi ihmal ediyorsunuz. Belki bazı şeylere hayatı kaçırıyorsunuz. Zaman durmuyor değil mi? Zaman durmuyor. Evet bu kişi kalbinizin de derin izler bırakmıştır. Zaten vazgeçemeyeceğiniz birisidir. Hikayenize göre alın. Fakat hayat da devam ediyor. İdare etme yoluna. Umursamayın biraz. Bu kolay bir şey değil ama. Yani evet hayatta akıp gidiyor. Evet bir tarafta acı çekiyorsun. Kendine acı veriyorsun. Unutamıyorsanız, bu kişiyi sürekli düşünüyorsanız ama Yani biraz çok takılmayın sorunlara dedi kart. Yani evet, şu an elinizden bir şey gelmiyorsa, siz yapacağınızı yaptıysanız bitmiştir arkadaşlar. O açıdan düşünün. Yani acı çekseniz ne değişecek ki? Bu kişi, sorun bu kişide, sizde değil. Yani diyelim ki sizinle ilgili topluluk kartı sizi ilgilendiriyorsa bile şu an çözemiyorsanız çok da bazen yanlış odaklanma iyice o sorunun nasırlaşmasına sebep olabilir. Biraz da akışa bırakmak gerekiyor gibi bir uyarı geldi. Çok uzatmayayım. Bazen <laughs> başları ve sonları uzattığım zaman herhalde sevmiyorsunuz ama bunlar da önemli uyarılar. Ne diyelim? Görüşmek üzere.